Neyse abi, en azından e, fazla su e, kaybını önlemeye çalıştık.
Sen önledin değil mi?
E, yok hani ben İSKİ adına şey ettim. Neyse abi hadi bana müsaade, yarın görüşürüz abi.
Oh ne güzel be. Bizi susuz bıraktın. Git eve aç musluğu. Getir suları. Bir de ziltek oyna. Pis herif.
Ne oynaması abi ya? E, Kezban aramıştı ya, yarın gelecek. Ben gidip evi toparlamam lazım. Ne yapacağım abi ben o işi?
Bana ne oğlum? Onu bana kırmadan önce düşünecektin. Hah düştün kucağıma işte.
Ya Aslan abi kurban olayım sana, ben ne yapacağım ya?
Ya bana ne oğlum? Senin sevgilinden, nişanlından, beşik kertmenden bana ne? Evi su basmış. Gideceksin diyeceksin. Kusura bakmayın. Ben bu işi yapamıyorum, özür dilerim diyeceksin. Çıkacaksın için içinden.
Yok ya, yiyorsun sen söyle. Kızın tam on altı tane abisi var.
Tükürerek boğarlar seni söyleyeyim.
Yok yok merak etme. Bunlar önce boğuyorlar sonra tükürüyorlar. Kurban olayım sana. Bana yardımcı ol. Bana bir akıl ver, bir fikir ver, bir şey yap.
Tiksindir oğlum kendini. Git pırt yap yanında. Lahmacun ye soğanlı. Sarımsak ye git falan filan işte ne yapıyorsan yap bana ne.
He, bak bu güzel bir fikirmiş ha. Evet evet.
Bence öyle olur. Ya da nişanlıyım de en güzeli o. Bak nişanlıyım de. Kızı kandır yani, anlatabiliyor muyum?
He, bak bu daha güzel bir fikir. Ama peki bana dese ki nişanlı nerede, ben ne yapacağım?
Oğlum formalite icabı gideceksin bir kıza, diyeceksin durumum böyle böyle. Benimle nişanlan. O gittikten sonra da nişanı atarsın, bu kadar basit.
Nereden bulacağım yarına kadar abi ya?
Oğlum sen iyiden iyiye bana bir karım bul diyorsun. Ben çözemedim seni ya. Allah Allah. Git kardeşim ne yapıyorsan yap.
Enişte, Beşer Böcek, hadi yemeğe, hadi hadi hadi.
Hah, aranan kan bulundu. Bu alemde ondan daha tecrübelisi yoktur, haberin olsun Beşer.
Yok artık daha neler. Mümkün değil, kabul etmez yani. Sence kabul eder mi?
Bilmiyorum, bakacağız. Gel bakayım. Sen benim dediklerimden çıkma.
Aslan abi. Tamam Aslan abi kurban olayım sana ya abi.
Ne yani? Şimdi çişimiz gelince halamlara mı gidip yapıyoruz?
E istersen burada yap, halanlara götür çocuğu.
<laughs> Güzel espriydi. Ya ben de bu gece Nihale'de kalayım. Nasıl olsa Kubat ayısı yok.
E anneciğim biz de gitmişken kalalım öyle gece gece git gel hiç gerek yok.
Bilmiyorum kızım, babana sor.
Hayır diyorum.
Babacığım daha sormadık bile.
Düşünsenize yavrum sorduğunuzu, nasıl bir hayır cevabı alacağınızı. Herkes evinde kalıyor, mevzu bitmiştir.
Ee, hadi kızlar o zaman, hadi sofraya.
Neyse hadi bana müsaade abi, ben gideyim, hakkını helal et.
Estağfurullah Beşer'cim, bizim sende hakkımız var. Sen kendini helal et. Hadi, hadi.
Ne oluyor ya? Askere mi gidiyor?
Önemli bir şey değil.
Ne o?
Ya önemli bir şey değil. Ulan Batur'a gidiyor kendisi, öyle anlattı ya.
Ulan Batur mu? Hadi ulan atmayın.
Pardon?
Ee, sana demedim, ona dedim ulan diye.
Ya çocuğun bir derdi var işte, sıkıntı. Oğlum kendini anlatsana.
Abi ben anlatmayı be- beceremiyorum ki, sen daha rahat anlatırsın.
Ya mevzu şu. Aman bu kadınların merakı beni öldürecek. Çökün olduğunuz yere. Çökün çökün çökün. Şöyle oturabilir miyim? Yerinize geçiyorum pardon. Meğerse bu Beşer'in köyde beşik kertmesi varmış.
Oo!
Ne kertmiş?
Artık ne kertmişlerse o. Şimdi kız yarın bunu köyden görmeye geliyor.
Ee?
Bu çocuğun üç tane seçeneği var. Birinci seçenek. Hiçbir yüzünü görmediği kızla evlendirecekler.
Aa!
İkinci seçenek, kendi uzaklara kaçacak, töre cinayetiyle mücadele edecek.
Vış!
Ulan Batur da burada devreye giriyor.
Üç anam üç.
Üç. Ne üçü?
Ne işte onu soruyoruz ne?
Ha üç. Ciklet dağıtayım mı? Ya dinlemiyorsunuz sevgili kayınvalideciğim. Çocuğun durumu ciddi. Üç. Yani bu kızla evlenecek, bizim buna yardım etmemiz lazım.
Nasıl bir yardım? Öğrenebilir miyiz? Ne yapmak gerekiyor?
Mesela benim aklıma güzel bir fikir geldi. Biz diyorum ki bu arkadaşa yardımcı olmamız için dümenden nişanlayalım.
Ee, Beşer e, ben sana yardımcı olabilirim. Yüzükler yanında mı?
Ohannes!
Yok neyse ben vazgeçtim abi. Ulan Batu'ya giderim daha iyi.
Korkma zırto. Şaka yaptık herhalde.
E ne diyorsun bir işe baldız?
Ne, neye ne diyorum? Ne diyorsun enişte? Aha, ihale bana kaldı herhalde öyle mi? No, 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 no.
Ya güzelim yap şu çocuğa bir kıyak ya. Lütfen yani. Bak Moğolistan'a kaçacak.
Ee, düşünmem lazım.
Tamam düşün hadi.
Düşündüm.
Tamam lan oldu bu iş manyak.
Canım, olmaz. Be. Ha.
Neyse. Ne yapalım canı sağ olsun.
Amin.
Ya kızım çocuğu üzme, yap bir kıyak. Bir gün nişanlı kalacaksın. Sanki hiç yapmadın şey.
Enişte, ne diyorsun sen ya? O bir gün dediğin ne kadar önemli bir zaman dilimi farkında mısın? Belki ben o bir günde beyaz atlı prensime rastlayacağım da bu jokeyle nişanlı olduğum için adamı kaçıracağım. Olacak iş mi? Bana yapılır mı? Ha, no, hayır.
Sen de haklısın tabii, anlıyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Hem kim bilir belki alnımda kezban yazılır.
Ay yazık çocuğa böğürüyor.
Gaddarsın gaddar. Süper.
Hadi civciv yap şu işi.
Bir güncük.
Öf tamam ya.
Allah senden razı olsun. Allah senden... Oh, oh.
Ay ne yapıyorsun be? Dakika bir gol bir görüyorsunuz işte. Üf.
İnşallah şakadır bu Beşer, yoksa kırdım kafanı.
Öpmüşüm zaten. Varsın şaka olsun. <laughs>
Neyse ben tuvalete gidiyorum. Dışarıdan bir şey isteyen.
Babiş ben de gidiyorum.
Neyse ben tuvalete gidiyorum dışarı bir şey. Bu ne biçim bir sestir? Bak bunları öldüreceğim sevgili kayınvalideciğim. Bu saatte tuvalete mi gidiyorsunuz süslenip püslenip?
Bana bak aslan. Bunu tesisatı bozmadan önce düşünecektin.
Tamam sakin. Sakin sakin guatırlar geliyor sakin.
Gidin çocuğum gidin. Biraz da gezersiniz.
Bak yüz veriyorsunuz. Benim bildiğim insan tuvalete gidince rahatlar. Bunlar gitmeden rahat rahat konuşuyorlar. Onu anlamıyorum ya.
Gül güldür güldür gel de yar beni güldür. Bir damlacık kim o?
Ben, ben.
Önce ben.
Kura çekelim, tek mi çift mi?
Öf, hadi sen önce gir.
Hoş geldin abim. Nasılsın?
Ne haber Nihale? Ne o? Senin panda dönmedi mi hala Çin'den?
Yarın dönecek kısmetse inşallah. E otursana abi, çay iç.
Yok gerek yok. Kızlar çıksın ihtiyaçlarını halletsin gidelim. Seni rahatsız etmeyelim boş ver.
Kahve yapayım.
Yok içmeyeceğim yavrum sağ ol.
Ayran?
İçmem yavrum sağ ol.
Limonata da var.
Kubat'ı da böyle delirtiyorsun değil mi Nihale?
E ama ayakta kaldın abim, bari otur.
Kızım dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Otur otur.
Ah. Oturdum rahatla gel gel sen de yanıma. Oh ne güzel koltuklar. İkinci el icradan mı aldınız?
Spotçudan aldık. Kımız var, getireyim mi bir bardak?
Nihaleciğim içmeyeceğim.
Aman abicim sana da hiç şaka yapılmıyor vallahi. Kefir var içeride, içersen.
Hı?
Kefir.
Kefir mi?
Ha.
Olur varsa bir bardak alayım.
İçemezsin öyle hemen. Anca sabaha beklemen gerekiyor. Tabii mayalanması lazım.
Yapma ya. Kendimi de o kadar kefir hazırladım ki şimdi. Neyse sen varsa bir bardak su ver bari, evde su yok.
Olur, getireyim ben. Yanında bir şey ister misin?
Yok Nihale.
Çay, kahve, limonata, ayran, portakal suyu.
İçmiyorum Nihale.
Tamam.
Madde bir. Öpmek, koklamak, yumulmak yok.
Tövbe estağfurullah.
Madde iki. Sevgilim, hayatım, aşkım, arım, balım, peteğim asla yok.
Tamam. E peki ben ne diyeyim o zaman?
E karıcığım dersin.
Abo.
De. Anneciğim saçmalıyorsun.
Aşk Tom nasıl?
Hah, bu tam benlik ya, söyleyebilirim.
Sus be! Bana bak kafanı kırarım. Sen de bana bak. Öyle aşkitom maşkitom dersen bozu veririm nişanı ona göre.
Cücü, yani duyan da gerçekten nişanlanıyorsun zanneder.
<laughs> Aptal olma ablacığım. Gerçekten nişanlı olsaydım aşkitom demesine izin verirdim. Şık şık şık.
E, bu durumda öpme, yumulma da serbest olurdu mesela.
Ay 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 arriba!
Anne neler söylüyorsun, delirtiyorsun çocuğu.
Oğlum niye sığır gibi bağırıyorsun lan gece gece? Ha?
E, mutlu çocuk ayol, mutluluktan bağırıyor.
Mutluluktan mı? Ne oldu? Şş, bana bak. Oğlum sen gerçekten nişanlı falan değilsin, hemen havaya girme.
Farkındayım abi ben. Gerçek olsaydı ben ona aşkım diyebiliyordum.
Aşk, aşk ne lan? Ne, ne yaptınız bu çocuğa siz ya?
Kimyasını bozdular babacığım.
Biraz öyle oldu enişte. Senin bu beşer artık eski organik beşer değil.
Hormonlu oldu.
<laughs> Abi hormonluyum ben. <laughs>
Ya hadi geç oldu, kalk git evine, sığır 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 gülme. Hadi kalk kalk kalk.
Ee, tam zamanıydı. Ee, hadi iyi geceler. Ee, ciao girls.
Ciao.
Arrivederci.
Ay buonasera.
Mazlum güzelim Anadolu çocuğunu ne hale getirdiniz ya?
Neyse biz de çıkalım artık babacığım.
Nereye çıkalım kızım?
Tuvalete gitmem lazım benim.
E demin ablanlarla gittik, niye gelmedin?
O zaman yoktu, ne yapayım? Şimdi geldi.
E yavrum taksit taksit tuvalete mi gidilip gelinir ya? Aynı anda gidip gelmeniz lazım.
Damat. İstersen servis kaldır. Saat başı olsun.
Durun durun ben de geliyorum.
Gel gel. Ördek alacağım zaten.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.